İnanamıyorum sana Arzu. Nasıl karıştırırsın alışveriş listesiyle annemin otantik yemek tarifini?
Asıl senin şu yaptığına bak, o dandik yemek tarifi için.
Sensin dandik.
Ay sen kendin söyledin dandik yemek tarifi diye.
Dandik demedim, otantik dedim, otantik. Ailemizin gururuydu o tarif.
Ay ne ailesi ne gururu. Annem sana verdi kurtuldu diye o tariften sevincinden iki saat boyunca göbek atmıştı.
Sevincinden atmamıştı bir kere.
Hmm.
O göbek, o tarifin geleneksel devrinin bir parçasıydı. Anneannem anneme verirken atmış, annem bana verirken atmıştı. Ben de müzeye verirken atacaktım.
Atma.
Kıskanıyorsun işte. Annem o tarifi sana değil de bana verdi diye kıskanıyorsun.
Ha kıskanıyorum evet. Neden on sekiz senedir o tarif bende değil de sende diye, Allah Allah. Niye kıskanayım ayol?